Hiç durup düşündünüz mü? Teknoloji hiç olmadığı kadar ileride. Bilgiye anında ulaşıyoruz. Temel ihtiyaçlarımızı karşılama konusunda tarihin en şanslı dönemindeyiz. Peki o zaman neden bu kadar yaygın bir mutsuzluk, kaygı ve tatminsizlik hissi var? Neden her şeye sahipken bile bir şeyler hep eksik gibi? İşte bu soru bundan yaklaşık yüz yıl önce Sigmund Freud'un da aklını kurcalıyordu ve cevabını modern insanın el kitabı sayılabilecek sarsıcı bir eserde verdi. Uygarlık ve Hoşnutsuzluklar. Bu videoda Freud'un gözünden neden asla tam olarak mutlu olamayacağımızın ve medeniyetin bize ödettiği o ağır bedelin ne olduğunu on dakika içinde keşfetmeye çalışacağız. Hazırsanız insan ruhunun en derin ve en rahatsız edici yolculuğuna beraber çıkıyoruz. İçimizdeki savaş. Freud'a göre her şey basit bir çatışmayla başlar. İçimizde iki temel güç savaşır. Bir tarafta haz ilkesi vardır. Bu içimizdeki ilkel sestir. Acıdan kaçınmak, anında tatmin olmak, tüm arzularımızı cinsellik, saldırganlık, beslenme gibi derhal doyurmak ister. Sınır tanımaz, kural bilmezdir. Diğer tarafta ise gerçeklik ilkesi vardır. Bu da uygarlığın sesidir. Bize dur der, bekle, bunu yapamazsın, bu ayıp, bu yasak der. Uzun vadeli hedefler için anlık hazları ertelememizi, toplum içinde yaşayabilmek için dürtülerimizi bastırmamızı söyler. İşte modern insanın trajedisi tam olarak bu noktada başlar. Ruhumuz sınırsız özgürlük isteyen bir yanımızla kurallara uymak zorunda olan diğer yanımız arasında ikiye bölünmüştür. Peki madem bu kadar baskı altında hissediyoruz, neden bu uygarlık denen şeyi kurduk? Neden kurallarla dolu şehirlerde yaşıyoruz? Freud'un cevabı çok nettir: güvenlik için. Uygarlık öncesi hayat mutlak bir özgürlük sunabilirdi ama aynı zamanda korkunç tehlikelerle doluydu. Vahşi doğa, hastalıklar, diğer insanların saldırganlığı gibi. Uygarlık bize bu kaosa karşı bir kalkan sunar. Bizi doğanın acımasızlığından ve birbirimizin vahşiliğinden korur. Yani aslında bir pazarlık yaptık. Sınırsız mutluluk ve özgürlük potansiyelimizin büyük bir kısmını bir parça güvenlik ve düzen için feda ettik. Mutluluğumuzu güvenliğe takas ettik. Peki uygarlık bu baskıyı nasıl bu kadar etkili bir şekilde uyguluyor? Herkesin başına bir polis dikerek mi? Hayır, çok daha zekice bir yöntemle. Polisi kendi içimize yerleştirerek. Freud buna süper-ego diyor. Süper-ego çocukluğumuzdan itibaren anne, babamızın, öğretmenlerimizin ve toplumun bize öğrettiği tüm yapma, ayıp, günah, yasak gibi kuralların içselleşmiş halidir. O bizim içimizdeki yargıç, içimizdeki gardiyandır. Saldırgan bir dürtü hissettiğimizde, yasak bir arzu duyduğumuzda dışarıdan bir ceza gelmesine gerek kalmaz. Süper-ego hemen devreye girer ve bize korkunç bir silahla saldırır. Suçluluk duygusu. Bu suçluluk hissi uygarlığın bizi kontrol altında tutmak için kullandığı en etkili araçtır ve hoşnutsuzluğumuzun da en büyük kaynaklarından biridir.
İşte şimdi resmimizi tamamlıyoruz. Freud'a göre hoşnutsuzluk bir arıza değil, sistemin kendisidir. Uygarlık var olabilmek için bizim en temel dürtülerimizi, özellikle de cinsellik ve saldırganlık dürtülerimizi baskılamak zorundadır. Bu baskılanan enerji yok olmaz, sadece şekil değiştirir. Kaygıya, nevroza, depresyona ve adını koyamadığımız genel tatminsizlik hissine dönüşür. Yani ne kadar uğraşırsak uğraşalım, uygarlığın içinde yaşadığımız sürece tam bir mutluluğa ulaşmamız imkansızdır. Çünkü uygarlık doğası gereği bireysel mutluluklar üzerine değil, kolektif güvenlik üzerine kurulmuştur. Bizler bu büyük yapının işlemesi için mutluluğundan feragat etmek zorunda olan küçük çarklarız. Peki Freud'un bu karamsar tablosu karşısında ne yapmalıyız? Her şeyi bırakıp ormana mı dönmeliyiz? Tabii ki hayır. Freud bir çözüm sunmuyor, sadece teşhis koyuyor. Bize hissettiğimiz bu hoşnutsuzluğun kişisel bir başarısızlık değil, medeni olmanın kaçınılmaz bir bedeli olduğunu anlatır. Belki de bu gerçeği anlamak, mutluluğu yanlış yerde aramayı bırakıp bu kaçınılmaz gerilimle nasıl daha iyi yaşayabileceğimizi düşünmek için ilk adımdır. Siz ne düşünüyorsunuz? Freud'a katılır mısınız? Modern hayatın getirdiği bu hoşnutsuzlukta siz nasıl başa çıkıyorsunuz? Yorumlarda kendi düşüncelerinizi mutlaka paylaşın. Bu tür felsefi ve psikolojik konuları seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.